Şimdi bir polinom vermiş. Güzel bir soru. İle tam bölündüğüne göre diyor. Ee, sevgili arkadaşlar, şimdi Px polinomunu e, sizler ne yaptınız? Ee, x kare artı x eksi ikiye tam bölebildiniz. Yani burada bir bölüm e, ifadesi var. Ben yine aynı şeyi söylüyorum. E, defalarca aynı şeyi yapıyorum. Bütün soru çözümlerimde de aynı e, ifadeleri kullanıyorum. Yan yana yazacaksınız ama önce şunu da bir çarpanlara ayırmanız gerekiyor. E, ve bölüm x olacak. Kalanınız da zaten yokmuş. Bakın sizin bunları yan yana yazmış olmanız sizin bu soruyu çok rahat çözeceğiniz anlamına geliyor. Yabancı maddeler var. M ve N. Bunları yok etmem gerekiyor. Benim iki tane bilinmeyenim varsa iki tane denklemim olması lazım. Ne demiştik? Şurayı sıfırla. Bütün sorular hep böyle çözülüyor. Burayı sıfırlamalıyız diyelim. Sıfırlamalıyız diyelim. Öyle yazalım. Sıfırlamalıyız. E kaç tane sıfır yapacak sayım var? Mesela ben gördüm. Bir tane bir yazarsak olur sıfır. Bir tane de sevgili arkadaşlarım eksi iki yazarsak olur sıfır. <coughs> bir yazıyorum. bir, eksi iki artı m artı n. bir yazdığınız sürece bakın gitti. Şimdi eksi iki yazıyorum. Eksi sekiz. Eksi ikinin karesi dörttür. Bir de çarparsam bir eksi sekiz de buradan gelir. Sonra bir eksi iki m gelecek. Sonra bir artı n gelecek. Gene eksi iki yazdığın zaman sıfırlanacak. Yani şimdi yukarıdaki denklemi bir de eksi ile çarpıp da düzelteyim. Yani eksi m ve eksi n eşittir. Bunu bu tarafa attığınızda eksi bir olmuş olacaksınız. Aşağıdaki denklemi aynen yazayım. Eksi iki m olsun artı n olsun. Denklemin öbür tarafa atılmış haliyle on altı olmuş olacak. Yanlış bir işlem yapmamış olalım. Bir kontrol edelim. Eksi m eksi n eksi bir olur. Bunu da e, aynı şekilde yazdığınız sürece on altı olur. Peki. Bunları taraf tarafa topladığınız zaman sevgili arkadaşlar bunlar gidecekler. O zaman ne kalacak geriye? Eksi üç m denilen şeyin on beş olduğunu ve m'in de buradan eksi beş olabileceğini buldum. M eksi beş ise n'in cevabını da bulmanız lazım. M yerine arkadaşlar eksi beş yazarsanız, diğer tarafa atarsanız n'in de altı olduğunu e, görmüş olacaksınız. Değil mi? Eksi beş yazdınız altı. Ben bunların çarpımını istiyormuşum. O zaman ben bunları çarpayım. M çarpı n denilen ifadenin eksi otuz olduğunu rahatlıkla bulmuş olursunuz.
Evet sevgili arkadaşlar, yetmiş sekiz numaralı soru. Bir polinom verilmiş. Bölümünden kalan iki x artı bir. Şimdiye kadarkilerin en zoru sevgili arkadaşlar bu. Ben Px polinomunun tekrar uzatacağım. Sizler x kare artı x ve eksi bir ile bölümünden elde edilen kalanı istiyor musunuz bizden? Tamam. Bizler ne dedik? Bu polinomu yan yana yazmanız lazım. Bakın x üzeri dört eksi x'in küpü sonra ax kare. Bu soruyu e, gayet güzel öğrenin. E, güzel bir sorudur. Güzel bir çözümle e, çözeceğim bunu. X kare artı x eksi bir çarpı bölüm x, kalanın da kim olduğunu soruyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer A'lar ve B'ler biliniyor olsaydı normal bölme yapabilirdiniz. Ama ben normal bölmeyi şimdi A'yı ve B'yi bilemediğim için yapamıyorum. O zaman ne yapmam gerekiyor? Başka bir fırıldak çevirmem lazım. Çevireceğim bir şey yok arkadaşlar. Ne demiştik burası için? Sıfırla. Sıfırlayalım. Bakın denklem çözmüyorum. Sadece sıfırlamaya çalışıyorum. X kare artı x eksi bir dediğim şeyi sıfırlayacağım. Yani bir nevi x kare gördüğüm yere bir eksi x yazarsam burayı sıfırlamış olurum. Sıkıntı var mı? X kare gördüğüm yere bir eksi x yazmam lazım. Ama baştan sona yazmanız lazım. Sevgili arkadaşlar, burası e, x karenin de karesi. O zaman bir eksi x'in direkt karesi gelecek. Eksi şurası x çarpı x kare olduğu için buraya x kare kısmına bir eksi x yazıyorum. Şurası artı a çarpı bir x, x kare gördüm. bir eksi x yazıyorum. Artı bx geldi ve eksi bir geldi. Şimdi arkadaşlar bunların hepsinin x karelerine bir eksi x yazdıktan sonra sonucumuzu biz öbür tarafı da yazınca orası sıfırlanmış oldu. Sonucumuzu bu şekilde getirdik ama düzeltmeniz gerekiyor. Açılımını yapalım. bir gelecek, eksi iki x gelecek. Sonra bir x kare gelecek. Sonra bir eksi x gelecek. Sonra artı bir x kare daha gelecek. Ve a ve eksi ax ve artı bx ve eksi bir eşittir sıfır. Bir baktım x kare x kare iki tane daha x kare bakın buradan gelecek. E, o zaman sizler bu x kare gördüğünüz yerlere tekrar bir eksi x, tekrar bir eksi x yazmalısınız. Bundan sonra hata yapmadan eğer bütün x'leri yazabilirseniz o zaman işlem tamam. X parantezinde düşünüyorum. bir eksi iki gördüm.
Şuradan bir eksi bir gördüm. Buradan bir eksi bir daha gördüm. bir eksi x'ten dolayı bir eksi bir daha gördüm. Ondan sonra bir de eksi a gördüm. Bir de artı b gördüm. Arkadaşlar tamam. Şimdi sabitlere bakıyorum. En baştan bir tane bir var. Sonra bir tane daha bir gördüm. Ee, devam ediyorum. Şurada bir tane daha bir gördüm. Ondan sonra bir a sayısıyla karşılaştım. Sonra da en sonda bir eksi bir sayısıyla karşılaştım. Sonucunuz sıfır ama ben bunu sıfır x artı sıfır şeklinde yazmak istiyorum. Neden? Çünkü polinomların eşitliğini kullanacağım. Şurası sıfır olacakmış ve şurası da sıfır olacakmış. Buradan direkt zaten cevabımı hemen bulurum. Eğer birer tane a'yı götürürseniz, şey eksi biri götürürseniz a sayısının eksi iki olduğunu buradan gördüm. Yani e, burada iki artı a kaldı. A eksi iki. Şuraları hemen düzeltelim. Eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş gelecek burası. Eksi beş, eksi a ve artı b'nin de sıfır olduğunu söylediniz. Ya eksi beşi yazdım. Eksi ile çarparsanız a'yı artı iki olarak burayı bulmuş olurum. Yani buradan da sevgili arkadaşlarım b'yi üç olarak buldum. Sizler a çarpı b istiyorsunuz. Onu da en son şurada yazalım. A çarpı b dediğimiz şey a yerine eksi iki yazdığınız, b yerine de üç yazdığınız sürece eksi altı olarak sonuçlanacaktır. Bu soru gerçekten güzel bir sorudur. Her tür soru için kullanılabilir ama çarpanlara ayrılabilen sorular için direkt yerine yazıyoruz. Ayrılamayan bir soruya örnekti. Gayet de şık bir sorudur. Ee, bu şekilde görebilirsiniz. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Ee, şimdi yine bir polinom e, verilmiş bize. E, Px polinomunun e, şu polinom ile bölümünden elde edilen bölüm iki x eksi bir ve kalan beş. Bakın tekrar e, çarpmayı e, göreceğiz. E, polinomunun x kare eksi üç x artı bir ile bölümünden elde edilen bölüm denilen şey iki x eksi üç. Kalan denilen şey de burada eksi beşmiş. Yani şurası eksi beşmiş. Buna göre Px'i bulun diyor. Arkadaşlarım Px polinomu belli. Çarpmasını yapacaktık ya hani x kare eksi üç x artı bir polinomu çarpı iki x eksi üç e, diye söyledik. Sonra da eksi beş dedik. Şimdi bunları normal dağıtarak çözmeniz gerekiyor. Bununla şunu çarptığınız zaman Sevgili arkadaşlar, sonra da bununla çarpacaksınız. Sonra sırayla devam edelim. Arkadaşlarım çarptınız iki x kare, hata yapmayalım. Sonra çarptınız eksi e, yaptık. Eksi iki x küp olacak değil mi? Orası çarpılınca iki x küp. Çarptınız eksi üç x kare gelecek. Burası tamam. Eksi üç x ile bunu çarptınız mı eksi altı x kare gelecek. Tamam. Eksi üç x ile eksi üçü çarptın artı dokuz x gelecek. O da tamam. bir ile çarptınız bu sefer iki x eksi üç gelecek. En sonunda bir de eksi beş var. Eğer e, px polinomunu düzgünce sıraya sokarak e, yazarsan işi bitirmiş olacaksın. X küplü bir tane terim görmüş oluyorum. iki x küp. Eksi üç x kare, eksi altı x kare, o zaman eksi dokuz x kare gibi bir soruyla karşılaştık. Sonra dokuz x, iki x daha artı on bir x gibi bir şey olmuş olacak. Bir de arkadaşlar eksi sekiziniz var. İşte zaten px polinomunda bulmuş oldunuz. Evet, seksen numaralı bir e, soru. Yine bir polinom vermiş. X üzeri dört eksi kök üç ile bölümünden elde edilen kalan. Tekrar ediyorum, tekrar ediyorum, tekrar ediyorum. Arkadaşlarım her zaman söylüyorum. Eğer siz bunun bölmesini şu şekilde yaparsanız, bölmenin sağlaması x üzeri dört eksi kök üç değil mi? Bölmenin sağlamasını da e, yan yana yazarsanız, yani px polinom eşittir x üzeri dört eksi kök üç çarpı bölüm x artı kalan şeklinde. Ve şurayı da sıfırlarsanız e, olay çözülmüş oluyor. Ben sizlere e, sıfırlayalım diyorum. Ben sizlere bunları defalarca e, göstermeye çalışıyorum. Bakın tekrar ediyorum. X üzeri dört eşittir kök üç yazalım. E, yazılır diyorum. Ben x'i çözmüyorum. Denklem çözmeyeceğim. O zaman ben sorumu x üzeri dört ile ayarlıyorum. X üzeri dörtlün dördüncü kuvveti. Sonra x üzeri dördün üçüncü kuvveti. Sonra zaten kendisi e, x üzeri dört. Sonra bir de beş kök üç var. Hadi uzattım, x üzeri dört eksi kök üç yaptım. Bu aradaki işlemleri sizler hızlı yapabilirsiniz. Ben sizin öğrenmeniz için uzatıyorum. X üzeri dört gelen yere kök üç yazacaktık. Kök üçün dörtlüsü. Eksi üç tane kök üçün küpü. Artı dört tane işte kök üç. Sonra bir tane beş kök üç. Değil mi? Burası beş kök üç. Ondan sonra e, kök üç, x üzeri dörde kök üç yazmıştınız. Bakın neler oluyor. Yani bu kadar bir soru uzatılabilir. Bütün hikaye şurayı sıfırladım. Ondan sonra kök üçün karesi olsaydı üç olacaktı. Bir daha karesini aldınız dokuz.
Kök üç çarpı kök üç çarpı kök üç. üç kök üç ama bir de başındakinden eksi dokuz kök üç olacak. Kök üç çarpı kök üç üç yapar. dokuz kök üç. Buradan gelecek olan bir artı dört kök üç var. Buradan gelecek olan bir beş kök üç var. Arkadaşlarım sonuçta kalan neyse o. beş kök üç, dört kök üç daha dokuz kök üç. Eksi dokuz kök üçten gittiği için yani sizin kalan fonksiyonunuz, kalan ifadeniz dokuz olacaktır.